Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günlerimiz, hayırlı vakitlerimiz olsun. Zeynep İkra ile beraber koyunlarımıza bu biçilen otları, maydanozları koyunlara atmak için çuvallayıp onun koyunlara atmak için geldik. Ya konuşurken bile dağıtıyorum, ne diyeceğimi şaşırıyorum. Koyunların önüne saman döktük. Bir çuvalda dedik hani ot desteği olsun, katkısı olsun diye geldik. Zeynep'in birazcık ödevleri vardı. Onları yaptırdık. Dün bütün gün kuzenleriyle beraber oynadı. Yine kuzenlerinin yanına gitmek istiyor ama kuzenleri evlerine gideceklermiş. Evleri biraz bize aralı.
Yanımızda kim var? Sadık dostumuz var. Benim aşkitom var. Senin burnunu, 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 burnunu yerim. Her şeyin yavrusu mu sevilir arkadaş? Hı? Her şeyin yavrusu mu sevilir? Ne yaptın? Üzümü ne yaptın? Üzümü yıkladık mı, yıkladık mı, yıkladı gelmedi.
Arkamızdan iki yavru geldi. Bebişim. Günaydın de annem.
Günaydın.
Nasıl keyifler?
İyi.
Bakın arkadaşlar. Yine maydanoz serasının oradayız. Biçilen maydanoz tekrar böyle yerine gelecek.
Orada.
Hı. Bakın. 9 sefere kadar biçiliyormuş bu. Biçiliyor tekrar yerine, biçiliyor tekrar yerine. Şöyle çürümeden arkadaşlar inşallah hepsini götürebiliriz. Bittikçe gelip buradan alıyorum. Bu tarafa bakın, hatta güneş olacak ama şu tarafını şöyle bitirdim. Şu tarafa doğru geliyoruz. Gidiyoruz. Toplayacağız. Alacağız. Mallara vereceğiz. İyice çürümeden. Antalya'yı bugün hava durumu <laughs> sağanak yağmurlu gösterdi. Gözünü sevdiğimin Antalya'sı. Gelin denize girin. Kasım'ın 6'sı bugün. Denize girenler de zaten vardır eminim. Biz gidelim, bir çuval erzağımızı yükledik. Yavrular güneşte durmasın. Eve doğru yollanalım bakalım. Evden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, çuvalımızı döktük. Koyunlar şimdi maydanoz partisi yapıyor. Hangi mal yer böyle maydanozu, bu kadar çok maydanozu? Maşallah ne çabuk yemişler. Samanı daha biraz önce dökmüştüm. Bitirmişler, buraya geçtiler. Maşallah değirmen taşı derler bizde böyle konularda, yeri yiyip duran mala. Değirmen taşı mübarek. Yiyip duruyor attıkça. Önlerine hiç boş durdurmayacaksın. Geçen buraları süpürdüm arkadaşlar. Da şurada biraz kazılacak yer kaldı. Diğer her yerleri süpürdüm. Bakın yine dökülediler leblebileri.
Şöyle çuvallara koydum. Hatta videoda çektim ama ne bileyim kötü eleştiri gelecek, yorum gelecek, işte şöyle mi yaptın, böyle mi yaptın falan diyecekler diye. Videoyu yaptım, hatta düzenlemesini bile yaptım CapCut'tan. Boş ver Halime dedim. Kalbini kırdırma. Zaten kaç kişi izliyor. Doğum günümü kutlayan arkadaşlarım olmuş. Yazan arkadaşlarım, devamlı izleyen arkadaşlarım zaten onlar kendini biliyor. Onlara çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok mutlu oldum. Şu kağıt da herhalde maydanozun içinde gelmiş. Yoksa orada kağıt yoktu. Üzüm sürekli olarak böyle. Dün bir video yükledim arkadaşlar. Başımın üstündeydi kedi. O kedi anında 1000 küsür izlemeyi geçti. Ve 7 tane abone birden geldi. Demek ki <laughs> yavru kediyi herkes çok seviyor.
Şşt. Üzüm. Gel bakalım, sevenlerine, hayranlarına bir selam ver. Annem mamayı da verdim. Ne istiyorsun sen? Ha? Ne istiyorsun? Gel. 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 Hı? Ne istiyorsun annem? Yalnız mı kaldın? Aileden ayrıldığın için mi ağlıyorsun? Ha? Şşt. Ne diyor bu çocuk ya? Sesi duyuyorsunuz mu arkadaşlar? Tırrrr. Allah'a tekbir edermiş. Telefon hastası bu da. Telefonu tırmıklıyor.
Gel bakalım seni şöyle bir nostalji yapalım. Sen de seviyor musun nostalji arabaları? Üzüm. Gel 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 gel. Ney gel. Tamam gel annem. Annem gel. Üzüm. Üzüm gel. Üzüm gel. Ey. Şş. <laughs> Sahiplenmek isteyen bir öğretmenimin kızı vardı ama sanırım cins çok güzel bir cins olmadığı için, daha cins kediler var çünkü. Kırma bir kedi. Almadılar. Zaten kızıma söylediğim an delirdi. Anne! Sakın benim kedimi verme. Vermeyeceğiz. Onlar da istemedi. Hoşuna gitmemiş kızının. Daha küçük yavru kedi istiyormuş. Sanırım. Çünkü bebek yavru kedi demişti bana. Ne oldu annem? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ey ey ey. At! Telefonu çizersin. Ne? Şşt şşt.
Gel gel gel. Hadi gel bakalım gel. Atla elime. Atla annem gel. Gel tavukları çekelim bir de. Böyle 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 okşayacağım bunları. Ama ben acılı severim ha. Gel. Isırma elimi. Ulan şu hayvanların küçük burnu yok mu? Şş. Ne atlama atlama. Düşer bir şey. Gerçi bir şey olmazsın. Sen dokuz canlısın. Hadi bakalım ağırcık koyalım yere seni. Tavuklara da maydanoz attım arkadaşlar. Sabah buraya arpa atmıştım. Onlar arpayı yemiş. Bu sefer kırık arpa aldık. Yokmuş. Bütün arpa yokmuş ama tozunu toprağını yiyorlar. Geldi benimki. Geldi. Gel. Pıs, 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 pıs. Aa, Mozart da geldi. Heh. Şş, sakin, sakin, bebekler kavga etmez. Tavuklar da yeşilliğini alıyorlar. İyi annem ya. Maşallah şu horozum çok güzel olacak. İnşallah eğer köpeğe kediye kaptırmazsak bunu damızlık yapacağım arkadaşlar. Onu satmayacağım. Ay! Ne yapıyorsunuz? Bak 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 bak. Hayır Mozart, Mozart hayır. Bak tavuk yediğin an yolcusuna. Tavukları koru diye besliyorum seni burada. Zeytinlerimin ikinci suyunu değiştirdim arkadaşlar geçen gün. Üçüncü suyu değişecek. Ondan sonra tuzlayacağım. Üçüncü suyunu da tuzlayabilirim. Bakacağım erime durumlarına göre, tadına göre. Üçüncü suyunu da yapabilirim. Ne? Asalete bak. Ördeğim tek kaldı. Ördeği normalde çok seviyorum ama suyu çok batırdığı için bir ara çok güzel ördeklerim vardı. Suyu batırıyorlar diye yumurtlayan ördekleri sattım. Şimdi de pişman oluyorum. Ördeğin görüntüsü, yürüyüşü çok hoşuma gidiyor. Ama işte tavukla aynı yerde olmuyor. Bunlara ayrı bir yer kapatacaksın ki suyu batırmayacaklar. Tavukların içtikleri suyu mahvediyorlar. Tek kaldı arkadaşlar. Kedi mi köpek mi sansar mı eşini götürmüş. Yok.
İnanır mısınız? Şunu bir kısa video çekeyim diyorum. Şu çiçeğin içine koymaya çalışıyorum. Şurada bir video çekelim diye. Yok anam, üstüme atlıyor ya. Üstüme atlıyor ya. Üstüme atlıyor ya. Bak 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 şimdi ilk önce. Ne var kızım bu kucakta? Hı? Ne istiyorsun? Şşş. Buradan ayrılmak yok mu? Hı? Ne diyor? Bak bir bak, poz ver. Hı? <laughs> Yok ya, bu bana video çektirmeyecek arkadaşlar. Omzumdan aşağı inmiyor. Şöyle çekelim yine biz hafiften çiçeklerimizi. Sara ablacığım gibi olmasa da Kasım, ne bunun adı? Kasım patımaz. <laughs> Sera abla sen iyi biliyordur. Ay ya, aklım o kadar işte gidiyor benim. Sare abla ya. Sera lafına alışığız ya. Sare diyeceğime Sera diyorum. Of, kafa işte. İlacını yuttum Halime de. <laughs> Halime bu aralar kafa çok dalgın. Mandalinamız yere dökülmüş ilaçlamadığımız için. Kızıma her gün bir tane koparıp arkadaşlar beslenmesine koyuyorum. Maşallah güzelmiş. Bayağı da büyük, iri döküyor. Ne? Bakın işte, bak işte hastalık arkadaşlar bu. Hastalıktan böyle oluyor. Ama bu senede genellemede bu senenin çürümüş. Oy boynumu geçirdin tırnaklarını üzüm ya. Bunları bu sene Antalya'nın portakalını, mandalinasını sinek emmiş diyorlar. Sinek somurmuş diyorlar. Bizdeki ilaçsızlıktan da. Ya dur şurada bir ya. Boynumu mahvettin ya. Dur şurada bekle, gelme. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Nasıl geliyor bak şuna bak. Hı, gel. Gel gel gel. Aman arkamdan kalma. Portakallara doğru gidelim.
Yine her yer susradı. Yağmur gösteriyor ama Antalya'da. Orası Antalya. Burası Antalya. Kızlar ne yapıyorsunuz? Eşelenin, eşelenin. Rahatsız etmeyin. Arkadaşlar şükür şurama söylemiş miydim diğer önceki videolarda. Kenarlara bezelye gelecek şekilde, ortalara bakla gelecek şekilde ektim. İnşallah olur. Bakın mandalina bile susuzluk. Evet arkadaşlar, akşamı yaptık. Zeynep'in ödevleri, Zeynep'in yarınki banyosunu yaptırdım okula gideceği için. Şşş. Hey yavru. Hayır annem. Bu ördeğin cinsinden anlayan var mı? Yavru bu ama erkek midir, dişi midir? Anlayan var mı acaba? Ya, anlayan varsa yazarsa sevinirim arkadaşlar cinsiyetini. Gel Mozart gel, çatma ona Mozart. Gel oğlum. Şuna bak. Mozart Zeynep'in üstüne üstüne varmış, o da korkuyor. Gel. Annem ona ekmek atarsan tavuklar ona yedirmez. Ona gece atacağız. Tavukları dekme atma çocuğum. Onlara arpa atalım. Hadi arpa kat gel hadi. Hadi anne.
Bak bak başka kedi orada, bak bak.
Aa, başka kedi gelmiş.
Bak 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 bak.
Ay, üzüme arkadaş gelmiş. Mozart. Oğlum yabancı kediler bak dolaşıyor etrafta. Mozart saldır. Mozart. Zeynep izin verir mi? <laughs> Gel annem gel gel. Mozart onu kovalar gel. Hadi sen tavuklara yem at, arpa at. Onu yerken sen köpeğe ekmek atarsın.
Ay dur şunu. Cebine koy. Koy şunu cebine.
Hı.
Üzüm bak. Arkadaşını oynayacaksın.
Akşam da koyunların gidirmesini yaptık arkadaşlar. Salmadım. Onlara tekrar yine bir çuval maydanoz getirdim. Biraz oyalanırlar. Yiyorlar. İnşallah bu sene sağ salim kuzularımı alırım. Geçen sene 4 tane kuzumu kaybettim. Geçen sene pembenin, yani bu taraftaki şu koyunumun ikizi oldu. İkizi de öldü. Narin'in oğlu Pilav tek doğurdu. İlk doğumu. Ve bu koyunun biraz sanırım yaşlı. Üçüncü, dördüncü doğumunu yapacak. Bazen tek doğuruyor, bazen çift doğuruyor. İbrahim sormuş abla kaç doğuruyorlar diye de. Ablam tek doğursun da sağlam olsun. Geçen sene dediğim gibi 4 tane kuzumu birden kaybettim. At annem, yem at. Çok at annem.
Ah, oturalım çekelim bakalım şu yavruları. Bili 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 bili. Sen nereye? Sen nereye? Tıpı. Üstüme üstüme gelme ya. Otur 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 oğlum. Annem şunu çağır. Dur dur. Sana cebime ekmek koymuştu. Al, al sen de bunu ye. Ay, ay. Nasıl yedirmeyecekler? Şşt. Babaanne.
Kaç uzak kaç.
Dünyanın yemini atsan da bunlar doymuyor. Adamı yiyecekler. At annem şuraya bak, yemin olduğu yere at annem, öyle farklı yere atma. Arpa ezme olduğundan annem oraya atmasana.
Ne?
Yarın yine lazım olacak. Motorun üstüne koy da ben oradan alayım. Motorun üstüne koy anne. Tavuklar birbirinin üstünden yiyorlar. Ne oldu anneciğim? Bir önceki videomda da kapanış yapamamışım. Hiç olmasa dedim bu videomu bari kapanış yapayım. Kapanış videosu olsun diye çekelim dedik. Akşam oldu. Antalya'm kara bulutlar sardı. Bugün için Antalya'yı yağmurlu gösteriyordu. Sanırım akşam yağacak arkadaşlar. Hayırlısıyla, bereketiyle gelsin inşallah. Allah'ım afetinden korusun. Üzüm! Üzüm gel. Üzümün hazır maması var arkadaşlar. Balıklıymış. Ben anlamıyorum hiç hazır mama almadığımız için. Onu koyuyoruz. Onu da cebinde yediriyorum şurada. Yoksa tavuklar yedirim yemesine izin vermiyor. Arada süpürüyorum, arada yıkıyorum arkadaşlar buraları da. Şu anda yaprak dökme mevsimi olduğu için ve tavuklar evin önünde, köpek geldiği zaman evin içine kaçabilme şansları olsunlar diye kapıyı açıyorum. O yüzden her yer kirli. Ne diyorsun sen ya? Ney bebikim? İki bebek burada. Annem annem zor, yüzünü tırmılatma bak Zeynep.
Bırak bırak.
Seni bırakmak istemiyor. Seni bırakmak istemiyor.
Bırak.
<laughs> Korkma korkma, tamam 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 tamam. Sen kızımdan ne istiyorsun?
Vurma.
Vurur muyum annem, vurur muyum? Zeynep şöyle enseden tuttuğunuz zaman <laughs> Zeynep çok şey yapıyor. Böyle can acıdı, can acıdı. Normalde hani kedi ve köpekleri şöyle enseden tutuyorlar. O zaman hareket etmez, tırmıklamaz. Zeynep'i tırmıklamıştı. Ben de korkmasın diye tuttum, öyle ensesinden aldıydım. Anne canını yakıyorsun diyor. Hı, ne yaptın, ne yaptın? Kızıma mı bakıyorsun?
Gözleri dumana benziyor.
Gözleri dumana benziyor. Ben de duman demişim. Hani Yıldız ablanın dumanı var ya.
Duman değil bu, duman değil. Adı üzüm, üzüm.
Gerçi bizim de dumanımız var ama bizim dumanımız köpek. Yıldız ablanın da dumanı var ya, köpek. Onunki kedi ama. Duman. Bizimki köpekti.
Tırnaklara bak, tırnaklara.
Mozart dumanın yavrusu. Adam işte şey yap verdi.
Annesi.
Sahipleri hemen iyice emmeden, sütünü emmeden gerisin geri getirmişler. Böyle biz de hazır mama alamıyoruz. Dur, annem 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 çekil çekil çekil. Tamam anneciğim tamam, bir şey yapmaz.
Arkadaşlar şurada ceviz yiyorduk annemle. Peşimden koşturuyor böyle. Zor kurtuldum.
Sen oynamak istiyordu ondan anneciğim. Öyle asılma, öyle canını yakarsın, asılma. Tamam annem tamam, o gelir yanıma. Al bakalım şöyle bir. İki tane bebeği çekelim. <laughs> Zeynep korkuyor durmuk atacak diye. Mozart da arpa yemekle meşgul. Ha, adını biliyor artık. Adını biliyor bu. Şşş. Çatma kızıma, çatma kızıma. Mozart otur.
Otur.
Hadi git, hadi ye. Hadi hadi arpanı ye. Mozart arpa yiyor. Annesi de aynıydı böyle üzüm, elma, armut ne atarsanız yiyor bunlar.
Arkadaş.
Evet, elim ısıracak az kaldı.
Anne koyma yere sakın, kavga ediyor.
Annem onlar yavru daha yavru. Birbirlerine böyle koyarsak birbirlerine alışırlar.
Tırmıklar Mozart. Kedi bu tırmıklar bunu bir de gözünü bir yere.
Alışırlar yarın birbirlerine şey yapmadan kavga etmezler. Annem bebekken alışsınlar. Bakalım ne yapacaklar.
Hayır, hayır.
Annem annem korkma, bir şey yapmaz bebeğim.
Tırmıkla diye görmedin mi?
Annem öyle kendini korumak için yapıyor. Zeynep o kadar bağırma annem. Bağırma annem, bir şey yapmıyor onlar.
Köpeğe bir şey yaparsa senin aklını alırım anne.
<laughs> Aklımı mı alacaksın? Bir şeycik olmaz bebeğim. Bir şeycik olmaz. Bak şimdi bak nasıl gelecek. Mozart. Gel oğlum. Annem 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 yapma, bırak sen bırak. Bak gördün mü nasıl koruyor kendini o. Nasıl kucağıma koşuyor.
<laughs> Anne!
Annem bir şey yapmaz. O kendini savunur anneciğim.
Korkuyorum.
Ki şeyin işi mi var? Ha böyle kucak. Kucak delisi. Şş, bir dursana ya. Heh, bir kucak delisi de burada. Kucakta oldu kucak. Mozart ne yapacağız biz bu kızları?
Benim kucağıma atlayacak şimdi.
Karnını doyuran kümesine gitti. Video çok uzun olmasın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar olsun. Hayırlı vakitler olsun inşallah. Abone olursanız, destek verirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. <laughs> Annem çek çek boynumu boynumu. Çek. Hoşça kalın, bize fırsat yok. Allah'a emanet olun.